Motto Futbol ekranlarından herkese mutlu akşamlar sevgili izleyenler. Bugün Engin Barış Sezen ile birlikte 2. Lig Kırmızı Grup'taki zirve yarışını ve playoff hattındaki takımların son durumunu değerlendireceğiz. Engin, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk. Aslında geçen hafta da bir program çekmiştik. Biraz konuştuğumuz gibi oldu her şey. Bu hafta beklentilerimiz değişti mi? Değişti. Nasıl değişti? Bunları konuşacağız.
Evet, hatırlatmalarımızı yaparak yayınımıza başlayalım. Sevgili izleyenler, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Böylelikle videolarımızdan ve canlı bağlantılarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Videomuzu beğenerek görüşlerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşabilirsiniz. Ayrıca süper teşekkür ve katıl butonlarıyla bizlere destek de olabilirsiniz. Katıl üyelerimiz maçın skorunu bildiği takdirde takımlarının atkısını bizden kazanma şansı yakalıyorlar. Sevgili izleyenler, mottofutbol.com internet sitemizden anlık maç skorlarını, güncel futbol haberlerini ve takımlarınıza ait özel köşe yazılarıyla futbolun nabzını tutabilirsiniz. Evet Engin, halen zirve yarışı devam ediyor. Her üç takım da şampiyonluk ipini göğüslüyor. Üç takımdan hangisini avantajlı görüyorsun şu anda?
Şimdi kırmızı grupta konuşuyoruz. Kırmızı grupta açıkçası benim sıralamam geçen hafta Aksaray, Serik, pardon Aksaray, Elazığ, Serik şeklindeydi.
Evet.
Fakat şimdi düşününce Erbaaspor'un son maçtaki performansını düşününce bu konuda güncelleme yapmak durumunda hissettim kendimi. Bence Serik şampiyon olur. Çünkü hani Erbaaspor'un puan kazanabilecek durumda olduğunu düşünmüyorum. Öte yandan yine Mersin İdman Yurdu Elazığ'ın rakibi. 3. sıradaki Elazığ'ın rakibi. Ligde kalmayı garantiledi. Bunu
İddiasız gelecek Elazığ.
efendim?
Yeni Mersin İdman Yurdu iddiasız gelecek dedim.
Şöyle hani bazı oyuncular hani sezonu yani resmi olmasa da kapamış diyebiliriz mental olarak.
Evet.
Mersin tarafı. Bununla beraber bir de Aksaray'ın Karacabey'le maçı var. Bu maç şu yüzden önemli bu arada Karacabey için. Karacabey'in playoff iddiası bulunuyor.
Evet, Beyoğlu Yeniçarşı Elazığspor'dan mağlubiyet alınca onlar da iddiayı sürdürecek.
Şimdi şöyle bir durum var. Buradaki playoff ihtimali en zayıf takım. Çünkü burada iki tane kota var. 56, 56, 55 yani 5, 6, 7 sıralı şekilde böyle bir takım dışarıda kalacak. Bu saydığımız takımlardan.
Evet.
En düşük ihtimali olan Karacabey. Çünkü Aksaray ekibinin mutlaka galibiyet alması gerekiyor. Kadro kalitesi olarak da aralarında fark var ve Vanspor, Beyoğlu ve Karacabey'e baktığımızda aslında üst lige çıkma konusunda en iddiasız diyebileceğimiz ya da bu en az aslında işine gelecek takım Karacabey. Dolayısıyla Karacabey'den ben bir galibiyet beklemiyorum. Ben net bir Aksaray galibiyeti bekliyorum. Tabii ki oyuncular playoff yapmak için çabalayacaklar ama Karacabey için hiç de öyle kazanılacak bir maç gibi durmuyor bu. Ben 3 takımın da galibiyet almasını, Elazığspor'un en azından yenilmemesini bekliyorum. Serinin net bir galibiyet alacağını düşünüyorum. Aksaray'ın net bir galibiyet alacağını düşünüyorum. Yani bu sıralama çok bozulmaz. Hani belki Van'la Beyoğlu yer değiştirir.
Evet.
Karacabey'e ben hani direkt mağlubiyet yazıyorum. Yani bu şekilde biter lig. Yani en azından ilk 3 sıra bu şekilde biter. Yani benim düşüncem bu. Yanılabilirim. Mesela geçen hafta Muşspor'un iddiasını çok zayıf bulmuştum. 3. lig 1. grupta. 3. lig için 3. oldular. Bazen oluyor bunlar.
Evet. Futbol bu. Her an her şey değişebilir dediğin gibi.
Fazla değişken var. Ama ben burada bir sürpriz beklemiyorum bu sefer.
Engin, 3 takımdan ikisinin aynı puana sahip olması mümkün. Böyle olunca Elazığspor'da ikili averajda üstünlük sağlanıyor. Sence böyle bir senaryo karşımıza gelir mi?
Gelmez. Erbaaspor maçında bir puan kaybı çok beklemiyorum açıkçası ben. Erbaaspor'un playoff iddiası kalmadı. Formalite maçı Erbaaspor için. Ha şu var. Oyuncular bu maçı sanki bir hedef maç gibi oynar. Sanki bu maçla playoff kapısını aralayacaklarmış gibi oynarlar. O zaman işler değişir ama Erbaaspor'un sahaya çıkacağı mentaliteyle Serik Belediye'nin çıkacağı mentalite bir olmayacak. Yani biz burada Serik'in berabere kalmasını ve Elazığ'ın kazanması ihtimalini konuşuyoruz. Çok mümkün görünmüyor. Serik'in puan kaybı yapacağını çok düşünmüyorum. Erbaaspor ama biraz sürprizlerin takımı. Hani bunu geçen programda da demiştim. Sürpriz galibiyetler ve sürpriz galibiyetler alıyorlar.
Evet.
Belki sürpriz bir galibiyet alabilirler ama işte o ihtimal çok çok zayıf bana göre. Çünkü hani bunu yani bilmiyorum, sportif açıdan çok olası görmüyorum ben.
Mesela 68 Aksarayspor'dan bir galibiyet almıştı Erbaaspor. Hani kimse bunu beklemiyordu zaten dediğin gibi.
Ya şöyle, kimse bunu beklemedi, biraz ağır olur. Erbaaspor o kadar da kalitesiz bir takım değil. Tamam. Yani aralarında ciddi.
Hayır yani şampiyonluğa oynarken aslında.
Bu puan kayıplarını zaman zaman görüyoruz. Serik de puan kaybetti. Elazığ da puan kaybetti. Elazığ gitti Diyarbakır'a puan kaybetti mesela. Bunlar oluyor. Yani son hafta her şey olabilir ama yani son hafta hani mesela Erbaaspor'un ligde önceden bir iddiası var. Şu anda bir iddiası yok. Hani Ne yaparlarsa yapsınlar, yani 30 tane gol atsalar 7. olmayacaklar ki zaten 7. ligde de hiçbir şey elde edemiyorlar. 6. olmaları gerekiyordu. Dolayısıyla hani burada oyuncular ne kadar motive oynar, ne kadar burada ben Serik'le kıyaslıyorum Erbaaspor oyuncularını. Yani Serik Belediye oyuncuları kadar ne kadar motive olurlar? Orasını kestiremiyorum. O yüzden dediğim gibi ben burada bir sürpriz beklemiyorum açıkçası.
Evet. Serik Belediyespor'da Arnavutköy Belediye karşısında 5-0'lık bir galibiyet aldılar zaten. Dediğin gibi moralli gideceklerdir. 5-0'lık galibiyetler hakkında neler söylersin Serik Spor?
İddiasız bir takım Arnavutköy, dediğim gibi net bir galibiyet beklediğimi söylemiştim. Net bir galibiyet aldılar. O maçı çok takip edemedim çünkü açıkçası en hani sonucunu kestirebildiğim maçlardan biri buydu.
Evet.
Net bir galibiyet bekliyorum. Net bir galibiyet aldılar. Erbaaspor tabii ki o kadar net olmayacak. Çünkü hem deplasman maçı hem de hani ne olursa olsun Erbaaspor ve Arnavutköy Belediyespor arasında bence bir kalite farkı var diyebilirim. Gerçi Arnavutköy de boş bir takım değil ama Erbaa maçı bence Arnavutköy maçı kadar kolay olmayacak. Yine de ben bir puan kaybı beklemiyorum Serik'ten. Yani bu anlamında söylemiyorum.
Evet.
Hani düşününce bana mantıklı gelmiyor burada bir puan kaybı yapmaları.
Peki Erbaaspor maçında Serik Belediyespor'dan sahada nasıl bir oyun bekliyorsun?
Erbaaspor maçında Serik'ten nasıl bir oyun bekliyorum? Yani şampiyon takım şampiyonluğu korumak için mutlak galibiyet almalı. Dolayısıyla burada aslında baskı Serik'in üzerinde. Serik'in kadrosuna baktığımız zaman da çok tecrübeli oyuncular var. Tecrübeli kadro olmanın bir dezavantajı vardır. Bunu hemen söyleyeyim. Playoff'ta bu yaş takıma çabuk yorulur. Mesela Samsunspor bu kaderi yaşamıştı birkaç sene önce. Altın Ordu'ya elenilen playoff'ta bunu yaşamıştı Samsunspor. Bunun birçok örneği var. Karşıyaka bunun örneğini yaşamıştı. Yaşlı takımlar, veteran takımlar playoff'ları çok ciddiye, yani ciddiye almak da değil o kelime. Nasıl söyleyeyim? %100'üyle oynayamayabiliyorlar. Çünkü zaten yorulmuş oluyorlar. Aslında sezonun sonunun gelmesi gerekiyor ama ekstra birkaç maç oluyor önlerinde. Ve zaten ikinci ligde playoff oynayan takımların bu veteran oyuncuları üst lig tecrübesi olan. Ya atıyorum mesela Serik'te Hakan Arslan var. Sivasspor'la yıllarca Süper Lig'de oynamış bir oyuncu. Şimdi siz Süper Lig'de yıllarca oynamış bir oyuncu playoff finalini kazanmak için Mayıs ayında ne kadar motive edebilirsiniz? Bu oyuncu kendisini ne kadar motive edebilir? Playoff'larda mesela atıyorum Beyoğlu ile oynanacak. Beyoğlu genç bir takım mesela. Yani serinin öyle bir durumu muhtemelen olmaz da. Mesela Hakan Arslan Serik Beyoğlu'daki Batuhan Ekinci kadar, Batuhan Yılmaz kadar kendini motive edebilecek mi o maçı kazanmak için? Profesyonellik başka ama hırs da başka. Veteran oyunculardan oluşan bir kadroyu ele aldığımız zaman o playoff'larda sorun görebiliyoruz. O yüzden serinin mutlak kazanması gerekiyor bu maçı. Öbür türlü playoff'ta açıkçası bence işleri zor. Mesela Elazığspor playoff'a kalsa Serik'ten daha fazla şansları var bana göre. Çünkü Elazığspor'un en kilit oyuncuları o kadar da yaşlı değil. Gerçi Mikail de o kadar yaşlı değil gerçi. Hani Serik'teki oyuncular hani 34-35 yaşında kilit oyuncular. Yani belki Enes Soy'u dışarıda biliriz.
Evet.
Dolayısıyla dediğim gibi burada serinin mutlak kazanması gerekiyor. Yoksa playoff biraz sancılı olabilir.
Evet. 68 Aksarayspor da Bucaspor'u deplasmanda 4-1 mağlup etti. Bu maç hakkında neler söylersin?
Açıkçası Bucaspor'da işlerin biraz karışık olduğunu söylemiştim. Takım kaptanı Yasin Öztekin'e karşı bir cephe alınması durumu var tarafından.
Evet.
İlginçtir, Yasin iyi de oynadı. Ama bilmiyorum artık içerideki sorun ne. Yani dolayısıyla Buca'nın yenilmesi bir sürpriz değildi. Bucaspor zaten hani sezonu kafaca bitirmiş bir takımdı dediğim gibi. Hedefi olmayan da bir takımdı. Dolayısıyla bir varlık da gösteremediler. Kolay da bir galibiyet izledik diyebilirim açıkçası. Çok da bir varlık gösteremedi Bucaspor. Şimdi buna da baktığımız zaman hani geçen haftaki oyuna da baktığımız zaman hani Karacabey maçı yani bence haftanın en sürpriz olmayacak galibiyeti olabilir diyebilirim.
Evet. Engin, Elazığspor'da Beyoğlu Yeniçarşı'yı deplasmanda 20. dakikada 10 kişi kalmasına rağmen 2-0 mağlup etti. Bu maç hakkında neler söylersin?
Şimdi şunu söyleyebilirim. Elazığspor'la alakalı az önce dediğim bir şey vardı. Playoff'a kalsa şansı daha fazla Serik'ten.
Evet.
Neden? Çünkü hırslı oyuncu sayısı daha fazla. Tamam, Beykan Şimşek gibi yeni üst liglerde oynamış oyuncular var ama mesela Beykan Şimşek'le Hakan Arslan'ın Süper Lig tecrübesi aynı değil. Hakan Arslan çok daha mesela tecrübeli, çok daha uzun yıllar oynamış. Beykan'sa o kadar değer görmemiş bir oyuncu. Mesela Hakan Arslan kadar değer görmemiş bir oyuncu kariyerinde. Yani kanıtlamak istediği bir şeyler var hala. Kadronun kilit isimlerine bakıyorsunuz. Çoğunun kanıtlamak istediği bir şeyler var hala. Ya da diğer parça oyunculara bakıyorsunuz.
Evet.
Berşan gibi. 3. ligden gelmiş. Kariyerinde bir sıçrama yapmış. Bunu devam ettirmek istiyor. Dolayısıyla böyle bir kadro olduğu için bu kadronun direnç göstermesi, olumsuz senaryolarda olumlu geri dönüşler vermesi ve rotasına devam etmesi çok daha olası Serik'le kıyaslayınca. Mesela Beyoğlu aynı maç, yani Elazığ değil de Serik oynasa muhtemelen Serik kaybederdi.
Elazığspor bu kadroya sahip olduğu için bu maçı geri çevirdi. Benim düşüncem bu yönde. Son maç ben dediğim gibi 3 takımın da takılacağını düşünmüyorum. Serinin hani mutlak şampiyon olması gerekiyor. Yoksa hani bence işleri çok zor. Hele yani ikinciliği de kaybederlerse hani gerçekten işleri çok zor. Yani Elazığspor'u hayatta eleyemezler. Bununla beraber hani dediğim gibi Aksaray'ın kesinlikle puan kaybetmesini beklemiyorum. Burada puan kaybı en yakın takım yine de Serik. Çünkü Mersin maçında ben Elazığ'ın hata yapacağını düşünmüyorum.
Evet.
Öte yandan hani Aksaray Karacabey'de bence biraz fazla belli. Aksaray galibiyeti olacağı. Burada bence en sıkıntılı maç Erbaa Serik maçı. Ama dediğim gibi 3 takımdan da puan kaybı beklemiyorum.
Ben Elazığspor Beyoğlu Yeniçarşı maçını da İstanbul'da canlı izledim.
Sadece
Engin 10 kişi kaldıktan sonra takımda müthiş bir reaksiyon oldu. Herkes iki kişilik gibi oynadı. O maçta Muammer Yıldırım kaleci de 4. sarı kartını görerek cezalı duruma düştü. Peki Elazığspor'da bu maç öncesinde Muammer Yıldırım, Beykan Şimşek ve Muhammed Gönülaçar eksiklikleri bulunuyor. Buna rağmen zorlanacağını düşünüyor musun?
yani yerine oynayacak oyunculara bakalım. Yani Muammer'in yerine Mücahit oynar. Yani çok yüksek ihtimal.
Evet.
Muhammed'in yerine kim oynar?
Mehmet Ablay oynamıştı Beyoğlu Yeniçarşı maçında.
Evet, Mehmet Ablay oynayabilir. Yani bir maçlık o kadar büyük bir sorun teşkil etmez zannediyorum. Ama Erbaaspor'un güçlü olduğu tarafta aslında orta saha. Dolayısıyla bilmiyorum. Belki biraz sorun teşkil edebilir. Beykan yok bir de sanırım.
Evet, Beykan da kırmızı kart cezalısı.
Doğru mu? Halil İbrahim'in durumu nedir?
Halil İbrahim oynuyor zaten. Beykan'ın direkt karşı tarafında oynuyordu. Yusuf Mert Tunç var. Hem forvette hem kanatta oynayabilen bir oyuncumuz. Muhtemel ben onu tahmin ediyorum.
Evet, bence de Yusuf Mert Tunç oynar. Burada en yokluğu hissedilecek oyuncu bence garip gelecek ama Muammer olabilir.
Evet. Kalecimiz gerçekten 2 haftadır çok iyi bir reaksiyon gösteriyordu.
Şimdi Beykan hani gerçekten Elazığspor için çok hayati bir oyuncu. Kalitesini tartışmaya gerek yok. Ama yani bu arada yani istatistikleri de akıl almaz yani Yanlış hatırlamıyorsam 25 gol katkısı var. Yani çoğu asist.
Evet.
Fakat şöyle bir durum var. Muammer'in yedeği kesinlikle ikinci lig seviyesinde değil şu anda. Mücahit. Dolayısıyla hani Erbaa hücuma çıktı. Sizin daha doğrusu pardon Elazığspor'un ceza sahasına girdiği senaryolarda biraz işler zorlaşabilir Elazığspor için. Yani Beykan'ın yerine mesela oyuncu konulur, Yusuf Mert Tunç konulur. Ya da işte bir ekleme çıkarma yapılır. Bir şekilde onun işi hallolur ama kalecinin olmaması, yedek kaleciye kalmak ve yedek kalecinin 3. ligde bile az düzeyde çok oynamayan bir oyuncu olması biraz şüphe oluşturabiliyor ama bilmiyorum ne kadar eksikliğini hisseder Elazığspor bu oyuncunun. Yani Muammer'in eksikliğinin biraz hissedileceğini düşünüyorum. Diğer iki eksiğin çok bu maç yokluğunu hissedeceğini düşünmüyorum.
Evet. Engin, Menemen Futbol Kulübü de playoff'u garantileyenlerden biri. Burhanettin Basetemur eşliğinde güzel bir ivme yakaladılar. Burhanettin Hoca Bölgesel Amatör Lig'den genç oyuncuları üst liglere, ikinci lige kazandıran bir teknik direktör. Sen Menemen Futbol Kulübü'nün playoff'ta şansını nasıl görüyorsun?
Şimdi şöyle, biz hocayı hep yetiştirici bir kulüpte izledik. Menemen ilk defa aslında yetiştirici, rekabetçi karması bir takım.
Evet.
Ne hani tam bir contender diyebiliriz, ne tam bir pretender diyebiliriz. İkisinin karması bir takım görünümü veriyor bana. Çünkü genç oyuncular da var. Daha işte zirve yıllarına ulaşmamış oyuncular da var ki bu arada bu oyuncuların sayısı bir hayli fazla aslında. Yani Seçimcan Koç gibi değil kadronun geri kalan. Çoğu oyuncu 24 ve altında aslında. Sadece şöyle bir fark var. Somaspor'a göre daha nitelikli bu 24 yaş ve altı oyuncu havuzu kulüpteki. Burhanettin Hoca'nın avantajı o. Bir de şöyle bir avantajı var. Dediğim gibi genç oyuncuların playoff'taki istekleri, arzuları, motivasyonları çok daha fazla oluyor. Size bir örnek vereyim. Çok alakasız görünecek ama Ankaragücü'nün son oynadığı maç. Penaltıyı kurtaran kaleci, genç kaleci.
Evet.
Bunun asisti yapıldı. Şimdi ismi hatırlamıyorum. Çok özür diliyorum bunun için. Genç bir oyuncu asist yaptı ve hani kadroda Rakoksi'den hani memnun değil taraftarlar. Ya da işte ne bileyim hücumculardan memnun değil taraftarlar. Hücumcuların vermediği katkıyı, haftalardır verilmeyen katkıyı size genç oyuncular veriyor. Niye? Çünkü genç oyuncular kendilerini kanıtlamak istiyorlar. Genç oyuncular hani kendilerini göstermek istiyorlar. Çünkü yerleri garanti değil.
Kendilerinin de kadroda var olduklarını ya da işte kariyerlerinde bir sıçrama yapabilmek için kendilerini göstermeyi bekliyorlar. Bu tabii ki Menemen için çok büyük bir fırsat aslında. Tabii işin stres boyutu da var. Bu genç oyuncular ne kadar bu stresle baş edebilecek playoff'larda? Bu da çok önemli. Fakat hem enerji olarak hem hırs olarak kesinlikle mesela olası bir Serik eşleşmesinde ben biraz Menemen'e yakın durmayı tercih ederim. Çok akla yatkın görünmese de. Çünkü dediğim gibi burada playoff'larda iş biraz daha hırsa ve enerjiye bakıyor. Kaliteden ziyade. Bunu da Menemenspor başarabilir. Özellikle Burhanettin Hoca'nın varlığıyla birlikte.
Evet.
Tabii ki ben şunu demiyorum. Üst lige çıkar Menemen diye bir beklentiye girmiyorum. Fakat o kadar da kolay lokma olacak bir takım görünümde olmayacaklar, orası kesin.
Engin, Vanspor Futbol Kulübü için de kırmızı grubun hayal kırıklığı olan bir takım demiştin geçen programda. Peki onların playoff hattındaki son durumunu, şansını nasıl değerlendirirsin?
Ya şöyle söyleyeyim, işin buraya kalması yani benim neden bu cümleyi kurduğumu anlatıyor. Yani bu kadro hani şu anda Karacabey'in, hani Karacabey'le bu kontenjanı almak için yarışıyor olmamalıydı. Hani Karacabey'den kaç gömlek üstün bir kadro bu. Şöyle bir durum var. Vanspor Karaman'la oynayacak. Karaman benim biraz yakından takip etmeye çalıştığım camia. Karaman biraz sezonu bitirdi gibi. Şey olarak, cami olarak.
Evet.
Son maç bu. Dolayısıyla Karaman tabii ki oynayacak. Tabii ki mücadelesini verecek ama Vanspor kadar vermesini beklemiyorum. Çünkü Vanspor'un bir hedefi var. Karaman'ın bir hedefi yok şu anda. Sezonu en iyi yerde bitirmek bir hedeftir diyebilir Karamanlar ama bu biraz kendi kandırmak olur. Vanspor'un bir hedefi var. Playoff'u garantilemek. Dolayısıyla arada böyle bir fark varken ve Vanspor evinde oynuyorken açıkçası çok gerçi hani Karaman evinde oynasa da deplasman sayılıyor maalesef. Karaman'ın çok bir biliyorsunuz stadyum sıkıntısını, hani taraftar çekemiyor.
Evet.
Neyse o başka bir konu. Vanspor evinde bence rahat bir galibiyet alır. Almalı yani. Yoksa daha da büyük bir hayal kırıklığı olur benim için.
Evet. Engin, programımızın sonuna geldik. Teşekkür ediyorum değerlendirmelerin için.
Teşekkür ederim. Yani biraz kırmızı grubu bu kadar uzun konuşmayı beklemiyordum. Hani gerçekten bayağı bir konu çıktı önümüze. Hak eden kazansın, hak eden üst lige çıksın.
Evet.
Temennimiz bu.
Bu arada buradan sevgili izleyenlere de aktaralım. Bu 3 maç Elazığspor, Serik Belediyespor, 68 Aksarayspor karşılaşmaları HT Spor tarafından canlı olarak yayınlanacak. Sevgili izleyenler, bugün Engin Barış Sezen ile birlikte 2. Lig Kırmızı Grup'taki zirve yarışını ve playoff hattındaki takımların son durumunu değerlendirdik. Bir başka yayında yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.